Bir de şunu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki kişi nasıl yaşarsa öyle ölür. Kişi nasıl yaşarsa öyle ölür ve nasıl ölürse öyle dirilir ve nasıl dirilirse öyle haşrolunur diyor. Şimdi bazen hani kaygılanıyoruz ya, yani bazen endişelerimiz var. Yani ümitle korku arasında gidip geliyoruz. Olsun, o müminin vasfıdır. Ümit ile korku arasında olacağız. Bir tarafta korkacağız, bir tarafta da ümit var olacağız. Hiçbir zaman ümidimizi kesmeyeceğiz. Ama bakın hadis, yani kişi nasıl yaşarsa öyle ölecek diyor. Yani biz yaşantımız güzelse, yaşantımız Allah'ın istediği gibi bir hayatsa, inanın ölümümüz de güzel olacak. Dirilişimiz de öyle olacak ve hesap verişimiz de böyle olacak. Başka bir hadiste bunun paralelinde kişi hangi amel üzere ölürse o şekilde dirilir diyor ve o şekilde hesap verilir. Şimdi ben bu hadisleri düşündüğümde kendi kendime devamlı prensip edinmişim. Ve çok korkmuşum. Sürekli de sohbetlerde, farklı sohbetlerde eğer böyle bir konu açılırsa hep bunu hatırlatmışım. Arkadaşlar, madem böyleyse kişi nasıl yaşarsa öyle ölür ve hangi hal üzereyse öyle dirilecekse, düşünün arkadaşlar, Allah'ın sevmediği bir amel üzere iken canımızı alırsa, şöyle bir düşünün. Allah'ın razı olmadığı bir söz, bir fiil, bir hareket, bir amel onun üzerinde iken, bunu yaşarken veyahut da yaparken veyahut da bunu yapmak için uğraşırken Allah bizim canımızı aldı. O zaman işimiz ne olacak arkadaşlar? İşimiz zor olacak o zaman.
Bundan dolayı arkadaşlar hayatımızın her anını değerlendirmemiz gerekiyor. Gafil olmamak lazım. Gaflette olmamak için de şart nedir arkadaşlar? Sürekli Allah'ı anacağız. Bir insan Allah'ı anarsa, sürekli Allah'la beraber olursa o zaman gafletten uzaklaşır. Uyanık olur. Bu gafleti gideren zikirlerden bir tanesi de haftalık olan bir genel sohbet. Şuraya geliyorsunuz, bir 45 dakika sohbetimiz oluyor. Biz uyanıyoruz aslında. Bir hafta belki gafletin içine düşmüşüz. Belki çoğu şeyi unutmuşuz. Belki yapmamız gereken olan görevlerimizi unutmuşuz. Buraya geldiğimizde birbirimize hatırlatıyoruz, nasihat veriyoruz, öğüt veriyoruz, kendimize geliyoruz. İnsan nisyandır, unutkandır. Bunu bilmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Enbiya suresi.